Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Ardeşen Meslek Yüksekokulu'nda bugün bir etkinlik düzenlendi.
Kar yağıyor yağıyor kalmadı yer karası, kar yağıyor yağıyor kalmadı yer karası. Trenli yetişen iyileşmedin yaras, trenli yetişen iyileşmedin ya.
Uzun yaptığı açıklamalarda vizelerden önce öğrencilerin sınava hazırlıklı ve motive olmaları için öğle saatleri arasında bir saatlik diliminde aktivite yaptıklarını söyledi.
Hey gidi yalan dünya böyle mi kalacağız? Hey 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 yalan dünya böyle mi kalacağız? Vur değilsin sevdanı benim mi yalacağız? Ermeni zalim gözü yuvamı yıkacağız. Sen yuvamı mi diye evlenen uşak. Yayladan gelen atlar yok kenarından atlar, yayladan gelen atlar yok kenarından. Yatma göğsün üstüne gitsin ellerim patlar. Emine emine gel emine emin, emine emine gel emine emin. Allah yanlış edeni yaksın cehennemi, Allah yanlış edeni yak yak yak. Nine susana gel sus, kaçıracağım seni horonazı.
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Ardeşen Meslek Yüksekokulu Başkanı Fatih Uzun, Gelişim T V haber ekibine açıklamalar yaptı.
Ee, hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ee, adım Fatih Uzun. Ardeşen Meslek Yüksekokulu Başkanı oluyorum. Ee, şu an gördüğünüz gibi sesi duyuyorsunuz. Kemence sesi. Ee, vizelerden önce ve vizelerden sonra öğrenciler sınava hazırlıklı olsun, motive olsun diye genellikle öğle araları, öğle arasında bir saatlik bir e, diliminde e, böyle aktiviteler yapıyoruz. Öğrenciler mutlu olsun diye e, biz de teşekkür ederiz sizin geldiğiniz için. E, gerçekten yani tutamıyorum kendimi şu an, kemence çalıyor diye tutamıyorum kendimi. Yani bırakıp gideceğim yani, o yüzden teşekkür ediyorum. Hava şartlarını biliyorsunuz. Ona göre öğle arasında e, hava güzel olursa bir hafta önceden bakıyoruz. Arkadaşlarla toplanıp e, o zaman e, arkadaşlarımız ne istiyorsa ona göre bir plan çizip bir aktivite yapıyoruz. Daha önce hamsi şölenimiz oldu. Güzel bir güzel bir zaman geçirdik. Ondan sonra tulum şenliği oldu. E, bu, bu, bugün de e, dışarıdan gelen öğrencilerimizin çoğu Karadeniz'in başka yörelerinden ve dışarıdan e, kemenceyi istediler. E, Türk halk müziği istediler. Yunus Emre kardeşimiz, Gümüşhaneli Yunus Emre kardeşimiz e, dedi ki bir Türk halk müziğiyle şarkıyı hitap edeyim, sonrasını kemenceye bırakalım dedi. Tamam dedik, biz de arkadaşla uyduk. Şu an kemence çok hızlı bir şekilde titriyoruz yani. Kendim bile tutamıyorum yani. Yani ne desem boş, anlatılmaz yaşanır da yetmez mi? Tamam.
Ah ulan ah! Gelin bizi izleyin. Burası Rize Ardeşen Turizm ve Otelcilik Lise Fakültesi. Şu an e, fakültemiz oluyor. Çok mutluyuz. Küçücük bir alanımız var ama şu an dağıtıyoruz buraya yani. Yeter bize. Okul müdürümüz, müdür yardımcımız ve öğretmenlerimiz, öncelikle öğrencilerimize buradan gerçekten teşekkür ediyorum.